Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla sizin karşınızdayım. Bugünkü konumuz eğitim ve dersler. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmına yazabilirsiniz. Birinci dersimiz Türkçe. Türkçe. İkinci dersimiz Edebiyat. Edebiyat. Türkçe, edebiyat. İngilizce, tarih. İngilizce, tarih. Coğrafya, matematik. Coğrafya, matematik. Coğrafya, matematik. Geometri, müzik. Geometri, müzik. Beden eğitimi, biyoloji. Beden eğitimi, biyoloji. Kimya, fizik. Kimya, fizik. Resim, moda tasarım. Resim, moda tasarım. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğendiyseniz o zaman beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.